Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni videomda Python'la çok kısa bir süre içerisinde hızlıca kelime tahmin oyunu yapacağız ve yazdığım kodları tek tek sizlere anlatarak ilerleyeceğim. Basit bir kelime tahmin oyunu olacak. Birden fazla parametreyi ve fonksiyonu bir arada kullanmayı öğreneceksiniz. Ama ondan önce hemen hızlıca Udemy üzerindeki iki tane eğitim setimden bahsetmek istiyorum. Bir tanesi GDevelop ile harika oyun tasarımları, bir diğeri WordPress. İkisi de çok fazla ilgi gördü arkadaşlar. Android, iOS, web üzerinde oyun sıfırdan ileri seviyeye kadar oyun tasarlamak istiyorsanız bu eğitim setimden mutlaka yararlanmanızı isterim. İndirim için mail veya mesaj yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Bir diğeri de WordPress. İkisi de oldukça ilgi gördü ve size faydası olacağına inanıyorum. Hemen derse geçelim. Bu arada beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. İlk olarak tabii ki import random kütüphanesini ekleyerek başlıyorum. Random rastgele kelime seçmek için kullanacağız bu kütüphaneyi. Repl it eğitim setini sağ üst köşeye bırakmıştım. Tek videoluk. Oradan görebilirsiniz. Yapay zeka ile yazmış olduğunuz şeyi algılayıp devamını getirebiliyor. Şimdi burada öncelikle bir kelime seçeceğiz. Kelime diyelim. Kelimeler diyelim. Birden fazla dizi olarak oluşturalım. Mesela bir tanesi Python olsun. Bir tanesi kendi ismimi yazıyorum. Bir tanesi de program olsun. Bir diğeri de ne olsun mesela? Bakın bana durdukça, yani biraz bekledikçe farklı şeyler öneriyor. Mesela kodlama da olabilir. Çok güzel. Şimdi bunların içerisinde rastgele kelime seçeceğiz. Kelimem diyelim eşittir random nokta choose. Choose seçmek biliyorsunuz. Kelimelerin içerisinde rastgele harf seç. Şimdi mesela bunu printle ekrana yazdıralım. Kelimem diyelim. Şöyle hemen çalıştırdım. Bakın rastgele bir kelime geldi. Tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi rastgele kelimeler geldi. Şimdi devam edelim. Bunu burada yazdırmayacağız ya da kalsın böyle. Şimdi while diyoruz. Tabii bir tane de canımız olsun ki. Hak diyelim eşittir 3'ten başlasın. While hak büyük eşitten sıfırdan eşit olduğu sürece, büyük olduğu sürece çalışacak ama şunu bir fonksiyon içerisine alalım. Fonksiyonla ilgili yine dersim sağ üst köşeye bırakıyorum. Oradan da bulabilirsiniz. Oyun diyoruz. Tamamını seçtim. İçeri aldım. Hak dedim. Şu while'ı da içeri alalım ki independent hatası vermesin kendisi. Tabi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada mesela bakın kendisi bekledikçe yazıyor. <laughs> Bu da yapay zeka destekli ne yapmak istediğinizi anlıyor. Şimdi burada şöyle yapalım. Bir tane bizim kapalı kelimemiz olsun. Kapalı kelime dediğimiz hani gizli olsun. Nokta noktalı yıldızlı yıldızlı olsun, gözükmesin. Burada şöyle iki tane üç tane boşluk bırakıyorum ki kelimelerin arası boşluk olsun. Join karakterini işlemini kullanacağız burada. Ve mesela Bir şeyi tanımlayalım burada. Mesela A olsun. If A diyelim ve eğer bizim girmiş olduğumuz şey in diyelim. Şurada tabii bir tane tahmin seti oluşturalım. Girdiğimiz her tahmini burada tutacağız. Yani mesela A kelimesini girdik. A kelimesini girdiysek burada tutacağız. O yüzden tahmin diyoruz. As mesela yıldız göstersin. Alt çizgi değil de yıldız olarak göstersin. Yani girdiğimiz her kelime boşsa orası yıldız olsun diyoruz. For olarak devam edeceğiz. Eğer devamında mesela A ne olacak? In bizim kelime neydi? Kelime. Kelime. Evet. Mesela Abdullah kelimesini seçti. Burada şunu diyoruz. Eğer Abdullah kelimesini seçtik, biz de klavyeden A harfini girdiysek o kelimenin kendini göster. Eğer yanlış girdiysek orasının yıldız olmasını sağla. Devamında yıldız olsun diyoruz. Şurası bir hata verdi gibi ama sonra hata verirse bakarız. Şöyle bir çalıştıralım. Bazen hata gibi gösteriyor ama çalıştırdığımızda hata olmuyor. Bir tanesinde bir sorun varmış. Şunda mı galiba? Tekrar çalıştıralım. Invalid syntax error. Bir yerde bir hata yaptım ama göremedim. Şurada eşittir ne alaka diyeceksiniz. Evet, şu sahneyi tekrar temizleyelim. Şurada kapatalım. Şu konsolu tekrar açıp sağa doğru alalım şöyle. Tamam. Tekrar temizleyelim konsolumuzu. Evet, şurada eşittir yok arkadaşlar. Şunu da şöyle hafif sağa doğru çektik. Devam ediyoruz. Şimdi kelimede ne yapacağız? Kullanıcıdan veri alacağız. Harf gir diyelim. Harf alt tire gir diyelim. Input ile harf gir deyip girdiğimiz harfi küçültelim. Büyük harf de girebilir değil mi? Bunu küçülttük. If diyelim. Harf gir. Girdiğimiz harf yani. In tahminler. Tahminler miydi? Tahmin. Bakalım. Evet, tahminin içerisinde varsa print bu harfi daha önce girdin diyelim. Ve ne yapalım? Else daha önce girmediyse neye ekleyecek bunu? Tahmin içerisine ekleyecek. Tahmin nokta add harf gir. Harf gir. Evet. Yani mantık nedir burada? Eğer girdiğimiz klavyeden girdiğimiz şey daha önce girdiysek bize bu harfi girdiniz diyecek ve herhangi bir işlem yapmayacak. Eğer girmediysek bunu tahminler setinin içerisine ekleyecek. Set kullanmanın amacı şudur. Hemen hızlıca göstereyim. Mesela listede her şey tek tek gösterilirken sette şöyle bir mantık vardır. Mesela Python yazdık değil mi? Python'ın hepsini tek tek ayırır. Şöyle tek tek ayırıyor. Bu da bizim işimize yarıyor. Harf kontrolü yapabilmemizi sağlıyor. Tamam. Eğer if dedik. Girdiğimiz harf In kelimede varsa, kelimemde varsa, kelimenin içerisinde varsa print doğru tahmin diyelim. Tamam mı? Doğru tahmin diyelim. If diyelim. Ve kelimenin tamamını doğru bildiysek harf gir, şu parantez kullanmaya alıştığım için harf not in kelimede yoksa, not in kelimemde yoksa ne yapacak? Can eşittir can eksi 1 yapacak. Çünkü canı 1 azaltacağız ya, hakkımız kalmayacak ama bu can değil, hak olacak. Yukarıda hak olarak yazdık. Ve print şöyle yüzde olarak kullanalım bunu ve diyelim ki neydi? Hak. Ve hakkınız kaldı diyelim. Tamam. Hakkımız kaldı. Şöyle bir devamını yazmadan oyunu bir çalıştıralım değerli arkadaşlar. Oyun fonksiyonunu aşağıda çağırdım ve çalıştırdım. Harf gir diyor. Program neden gözüktü? Çünkü yanlış yerde çalıştırdık. Bunu şurada falan çalıştırmamız gerekiyor ki kapalı olarak gelsin bize. Evet. Neden kelime? Kapalı kelime olacak. Çünkü kapalı olarak yazdık bunu. Bakın yıldız olarak geldi. Harf giriyorum. A dedim. Mesela neyi seçmiş olarak? Abdullah. Bakın doğru tahmin dedi ve A olanları açtı. Şimdi devam edelim. If diyelim. Harf gir eşittir eşit kelime neydi? Ne yazdık? Kelimem. Ama tabi bunu sete dönüştüreceğiz ki parçalasın arkadaşlar. Şöyle kelimem dedim. Print diyelim. Aferin, doğru bildin kelimeyi diyelim. Şu hak olan yerde de arkadaşlar hak sıfıra indiyse şurada, bunu da kontrol edelim çünkü. If diyelim. Hak eşittir eşit sıfır olursa print hakkınız kalmadı diyelim ve programdan break'le atsın bizi arkadaşlar. Break yapsın burada programı. Mesela 3 tane hakkı yanlış girelim şimdi hemen. Unexpected satır kaç? If harf eşittir kelimem. Şurada iki noktayı koymayı unutmuşuz. Evet, mesela A girelim. I girelim. Eksi bir hakkınız kaldı dedi. Çünkü burası eksi eşittir 1 olacak arkadaşlar. Hak eşittir hak eksi 1'den düşecek. Önce 3, sonra 2, sonra 1 şeklinde. Mesela A girdim. Bakın 2 hakkınız kaldı dedi. H girdim. Tekrar H girdim. Daha önce girdin diyor. K girdim. Bir hakkın kaldı. P girdim. Yumuşak G girdim. Hakkınız kalmadı dedi ve programdan attı gördüğünüz gibi. Bir de kelimeyi doğru bilelim. Mesela A girdim. Nedir? Abdullah muhtemelen. Her harfi tek tek girelim.
Bakın 2 L'yi de açtı. Doğru tahmin. Aferin, doğru bildin kelimeyi. Şöyle diyelim arkadaşlar. Burası harf girdiği tahminler mi? Tahminlerin içerisine atıyoruz ya. Evet. Çünkü tahminin içerisindeki her harf bizim girdiğimiz kelimelerle eşleşiyorsa. A girdim. Doğru tahmin neymiş? Son iki kodlama muhtemelen. Kodlama. O'yu da girdik. Enter'a bastım. Doğru tahmin dedi ama şu aferin kelimeyi doğru bildiğini bulamadık. Kelime değil, şöyle yapacağız arkadaşlar. If tahmin eşittir eşit set harf gir. Şimdi burada şöyle bir mantık hatası var gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunu dikkatli baktığınızda anlamayabilirsiniz. Yani dikkatli bakmanız gerekiyor. Şu iki if, şu if'in alt görevi gibi çalışıyor. Bunları geri alıyorum ben. Diğer if'lerle aynı hizaya alıyorum ki çalışmasına herhangi bir sorun olmasın. Çünkü mantıksal bir hata çıkıyor ortaya. Şimdi tekrar çalıştıralım. Satır kaç? 36. Şunu bir tık içeri alalım. Tekrar çalıştırdım. Evet. A dedim. Doğru tahmin. Muhtemelen Abdullah. H'ye de bastım. Evet, bakın bu sefer aferin doğru bildin dedi. Eğer bunları bir tık içeri alırsanız program hata vermez ama şunun alt göreviymiş gibi çalışır ve sizin bunu mantıksal olarak yakalamanız zor olur. Evet arkadaşlar, bu derste de Python'la güzel bir video çektik. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Beni takip etmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.